Bugün itibariyle İstanbul trafiğinde toplamda dört milyon altı yüz seksen sekiz bin yirmi iki araç bulunmaktadır. Bu kadar aracın olması haliyle tüm metropollerde de olduğu gibi İstanbul'da da trafikte geçirilen sürenin artmasına sebep oluyor. Trafikte geçirilen sürenin artması beraberinde getirdiği aşırı stres ve bir anlık öfke ile geri dönülemez sonuçlara yol açabiliyor. Sürücüler öfkelerini kontrol edemediğinde direksiyon hakimiyetleri bozulabilir, dikkatleri dağılabilir ve kural ihlalleri ile kazaya karışma ihtimallerini artırabilirler. Peki bu karmaşanın içinde öfkemizi kontrol etmek için neler yapmalısınız? bir. Derin bir nefes alıp yolunuza devam etmeyi deneyin. iki. Öfkeli araç kullanmanın sonuçlarını aklınızdan çıkarmayın. üç. Empati kurmaya çalışın. dört. Kötü araba kullanan sürücülerin davranışlarını üzerinize alınıp kişiselleştirmeyin. beş. Araç kullanırken yanınızda kesici, delici ve yaralayıcı bir alet bulundurmayın.